Yalnız bir ejderha yaşıyor bir sarayda. Ölüm, ölüm var burada. Denizlerin mavisi kızıl kana bulanacak. Ejderha her şeyi, herkesi sarıp sarmalayacak.
Gerçekler demine, pir gayretine. Ya Ali! Hu!
Ağlar baksanıza! Boşuna bağırma!
Mustafa'm, aslan parçası. Evine sarayına hoş geldin.
Şehzade Mustafa'yı bana ve evlatlarıma karşı kullanacaklar. Bir an evvel sancağa gitmeli bu ana oğul.
Dile benden ne dilersen.
Evladınız olmaktan gayri lütuf istemem.
Adım gibi eminim. Beni öldürmek için yeni bir oyun bu.
Muhteşem Yüzyıl yeni bölümüyle Çarşamba 20'de Star'da. Gözlerinizi alamayacaksınız.